Maltepe arazisinde bildiğiniz gibi Fenerbahçe'nin Futbol Akademisi tesisleri yapılması planlanmış ve projeleri yapılmış. Bütün uygulama projeleri bitirilmiş. Start verilmeye hazır bir şekilde en hazır proje olarak Fenerbahçe Futbol Akademisi projesi vardı. Hemen o konuyla ilgili çalışmaya başladık. İdari izinler, arsa birleştirmeleri, bir takım birleştirmeler, tevhidler, ifrazlar, sonu ve sonuçta belediye ile olan ilişkiler ve ruhsat almak için sağ olsun bizim kulübümüzün profesyonelleriyle birlikte bu meseleleri kısa zaman içerisinde hallettik ve geçtiğimiz Nisan ayının başında Koç grubuna ait Ark İnşaat'la cost artı fee şeklinde, yani maliyet artı %5 sağ olsunlar. Yani %5'te niçin var? Maliye çünkü mutlaka bir kar belirtilmesini istiyor. Yoksa maliyetine yapmayı Koç grubu teklif etmişti. Ark İnşaat sağ olsun ama bir %5 karlılık mutlaka koymak zorundayız diye cost artı fee, yani bir %5 karlılıkla Ark İnşaat'a sözleşme yaptık. Ve bu sözleşmenin hemen akabinde de müşavir firmamızı belirledik. Müşavir firmamızda Amerikan menşeli bir Turner diye bir firma vardır. Belki bir kısmınız bilir. İş hayatım boyunca defalarca kendileriyle çalıştım. Son derece işin ehli firmadır. Onlar da cost kontrolü yapacaklar ve en düşük maliyetlerle tesislerimizi bitirmeye çalışacağız. Tabii bu bizim için son derece önemli bir tesis. Zira Samandıra tesislerimiz bundan sonra burada ve altyapı tesislerimiz, altyapıda olan arkadaşlarımız, sporcularımız burada eğitim almaya başlayacaklar. O bakımdan Fenerbahçe Futbol Akademisi'ni çok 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 önemsiyoruz. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin geleceği olarak da bakıyoruz. Oldukça büyük bir tesis, 7 tane futbol sahası var içinde. Ve ayrıca tabii ki eğitim alanları da var. Komple bir tesis. Yani aşağı yukarı maliyeti 50 ila 60-65 milyon euro civarında bir maliyeti olabilecek bir tesis. Dolayısıyla bu tesisler başlamıştır. Yerinde gidip görebilirsiniz. Ark İnşaat şantiyelerini kurmuştur. Kontrollük teşkilatı geçen hafta bitirdik. Daha doğrusu bu hafta bitirdik sözleşmesini. Önümüzdeki 10 gün içerisinde onlar da şantiyelerini kurup başlayacaklardır. Ve bundan sonra artık hani bir işe başlamak artık bitirmenin yarısıdır derler. Dolayısıyla en kısa sürede burayı bitirmeye, faz faz bitirmeye çalışacağız. Yani en azından sahaların bir bölümünü yapıp Samandıra'daki tesislerimizi boşaltmaya çalışacağız. Tabii Samandıra'daki tesislerimiz de artık kadın futbol takımımıza mı verilir ya da ne şekilde değerlendirilir, o artık yönetim kurulunun ya da bizden sonrakilerin bileceği iş.